Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Haziran 2025 bayi pazarlıklı fiyatıyla Volkswagen T-Roc. Volkswagen özellikle küçük SUV ailesinde Haziran ayında ciddi indirimler yaptı. T-Roc'la indirimli fiyatlara şöyle bir bakış atmaya başlıyoruz. T-Roc yakın zamanda tamamen yenilenecek bir ürün. Etrafta görselleri artık gözükmeye başladı. Bunu da hatırlatarak tabii ki bunun altını çizerek T-Roc'un fiyatlarını söylemem lazım. Yani yakın zamanda yepyeni bir kasa çıkacak ve bu artık eski bir kasa olacak. Fiyat indirimlerinin dozunun artmasıyla zaten bunu anlıyoruz. Önce şöyle bir liste fiyatlarına bakalım. En ucuz T-Roc Life pakette beraber 2 milyon 151 bin lira, Style pakette 2 milyon 412 bin lira, R-Line'da ise 2 milyon 688 bin liralık fiyatta karşımıza çıkıyor ki 1.5 TSI 150 beygir DSG şanzımanla beraber bu kombinasyon 3 versiyonda da birebir aynı. Peki bayi pazarlıklı fiyatlar ne? Life pakette 1 milyon 730 bin lira bayi pazarlıklı fiyatla 420 bin liralık indirimle liste fiyatından daha ucuza erişebiliyorsunuz. Life paket en ucuz hali. En çok da talep edilen Style pakete geçtiğimizde ise indirim dozu artıyor. 1 milyon 855 bin lira seviyesinde indirimli fiyata 557 bin lira liste fiyatından düşerek ulaşabiliyorsunuz. Serinin zirvesi R-Line'da ise indirim en büyük noktada. Liste fiyatı 2 milyon 688 bin liradan 2 milyon 30 bin lira bayi pazarlıklı fiyatla 658 bin liralık indirime ulaşmış oluyorsunuz Volkswagen T-Roc'ta. Aslında bildiğiniz gibi Volkswagen tarafındaki liste fiyatlarıyla pazarlıklı fiyatlar oldukça uçurumlu. Yani burada 650 bin lira seviyesinde indirim zaten kulağa mantıklı gelmiyor. Volkswagen'in çok uzun zamandır böyle bir satış stratejisi var ve çok ciddi indirimler varmış gibi gözükse de aslında olması gereken fiyatlara düşmüş oluyor gibi gözüküyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin de Volkswagen bayilerinden Haziran 2025'te aldığınız T-Roc, T-Cross ya da Tiguan fiyatları, pazarlıklı fiyatları yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgilenmiş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.